Özellikle aile şirketlerinde nesil geçişleri bir yandan liderlik geçişini de içeriyor.
Evet.
Ancak yeni neslin bu geçişte ana olgusu yetkinlik değil, mecburen aile bağlı aile bağı şeklinde tanımlayabiliriz.
Hı hı.
Profesyonel yöneticilere de alan sağla, sağlamayan ölçekteki firmalar için soruyorum demiş. Bu bağlamda bu bağlamda yetkinlik olarak lider olamayacak bir kişinin durumsal olarak lider olması durumu ortaya çıkıyor. KOBİ'lerin yoğun olduğu ülkemiz koşullarında bu paradoks için genele bir tavsiyeniz olabilir mi?
Evet. Eee, biliyor musunuz?
Üçüncü kuşak.
Evet. Eee, biliyor musunuz? Eee, bunu ikiye ayırıyorum. İdrak edenler, yani farkında olanlar, eee, şöyle telefonlar da geliyor böyle, hani biz böyle bir şey yaptık, mecburen hani aynı soy ismi. Ben burada ona da saygı duyuyorum. Diyoruz ya, herkesin değer ve öncelikleri başka. Kritize edemeyiz, yargılayamayız, değiştiremeyiz. Çünkü kontrol hiçbirimizin elinde değil. Ne sizin, ne benim, ne de bir başkasının. Şu olabilir, iki farklı şey. Ee, bir tanesi kurum sahipleri ya da oraya atanan kişi bağlantıya geçip hani burada neyi farklı yapıyorum, hani gölge koç, gölge mentörlük, gölge danışmanlık ya da mesela haftada bir küçük bir çalıştay. Hani neler iyi, neler farklı olabilir. Bir hizmet almalarına da gerek yok. Yani gönüllü olarak ben buna hani her zaman bilgiyi paylaşmaktan yanayım. Çünkü paylaştığımda bana daha da güzeli geliyor. E, keza şu anda da beslendiğim gibi. E, bununla birlikte e, küçük minik çalışmalar, küçük minik toplantılar, bir rutin oluşturmak. İlişkiyi kurtaran şey rutinlerdir. Bakın pazartesi günü her pazartesi olmuyor ya da her bir şey bir şey. Yani her kurumun kendi kültürüyle ilgilidir. Bunu genel bir bilgi veriyorum bu arada. Ee, tekrar altını basıyorum. Ee, spesifik olarak, isim olarak özelden yazdığınızda çok daha kalıcı ve spesifik örnekler de verebilirim. Benim aklıma genelle ilgili ilk gelen şey minik çalıştay alanları.